Selam. Bugün sizlerle birlikte gizlice annemden gizlice bir slime yapıyorum. Ama krem, un, bir de bir daha krem. Yani durun ben kendimi göstereyim size. Zaten hep görüyorsunuz beni. O videolarımı babaları gelsin. 7.30 geliyor mu? Nefes alamıyorum. Ben böyle yapsam daha iyi olur mesela. Aynen. Tablo gözüm nerelere gitti. Ama hepsi Esma'nın yüzünden. Neyse şimdi ağzımı açmayayım videoda. Hayır, hayır. Hayır açmayacağım. Hayır, hayır, hayır. Hah işte. Peki sen bilirsin diyeceksiniz bana. Bozuşuruz ona göre. Evet. Ne anlamı kaldı abi? Birazdan ben bunu bitirmezsem benim adım da Kübra değil. Arkadaşlar şu anda bir yarım kaldı. Onu da kullanıyorum. Zaten hep ben bununla slime yaptım. Annem sandı. Arkadaşlar bu arada bu ne Allah aşkına, Allah aşkına. Kına mı istiyorsun ya? Allah aşkına. Arkadaşlar bence bu olacak. Çünkü olmaması mümkün değil. Bu kadar da.